Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam yemeği için çok güzel bir menü hazırladım. Garnitürlü tavuklu köfte yaptım ve bir de pirinç pilavı yaptım. Böyle güzel tane tane bir pilav oldu. Dilerseniz tarifimize hemen geçelim. Gördüğünüz gibi tavuk parçası ve sebze kullanacağız. Soğan, biber. Tavuk parçası olarak da 4 parça tavuk göğsü kullandım. 1 kiloyu biraz geçiyordu. Bunların hepsini robottan geçireceğim. Öncelikle soğan ve biberi birkaç parçaya bölerek robota koyacağım ve çekeceğim. Çok lezzetli bir köfte oldu. Yani mutlaka deneyin daha önce yemediyseniz. Hem de çok hafif, ekonomik de. Biberin de çekirdeklerini çıkardım. Kırmızı biberi de ben derin dondurucuya koymuştum. Oradan çıkardım. İçerisinde böyle buz var, onu çıkardım. Bu işimizi kolaylaştırıyor böyle hemen elimizin altında. Yine bunu da birkaç parçaya bölerek robota koyuyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videomun altına da yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Çok mutlu olurum. Hemen kısa bir hatırlatma yaptım. Şimdi hemen robotumuzu çalıştıralım ve sebzeleri güzelce çekelim. Bakın iyice çektim. Küçüldüler. Yoğuracağım kaba alıyorum. Tavuk parçalarını da aynı şekilde robottan geçireceğim. Bugün akşam ne yemek yapayım diye düşünüyorsanız yapabilirsiniz. Her gün hemen hemen böyle videolar yayınlamaya çalışacağım kanalımda. Sizlere de fikir olması için. Hemen sebzeleri yoğuracağım kaba aldım. Yine aynı şekilde hemen tavukları da geçireceğim. Yine bunu da birkaç parçaya bölerim ki robot zorlanmasın. Tavuk göğsü biliyorsunuz biraz böyle hani lezzetsiz oluyor. Bu şekilde yaptığınız zaman gerçekten çok güzel oluyor. Robotunuza ne kadar sığıyorsa o kadar ekleyip çekebilirsiniz. Yine aynı şekilde 1-2 dakikada hemen çok çabuk çekiliyor zaten tavuk göğsü. Bakın hepsini çektim.
Son kalanını da kaseye alıyorum. Artık yoğuracağız, lezzetlendireceğiz tavukları. Gördüğünüz malzemeleri ekleyerek artık yoğuracağım. Bakın sebzeler altta kaldı. Kırmızı biber çok güzel bir renk veriyor. Kırmızı biber mutlaka ekleyin. Hemen baharat ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kırmızı toz biber, karabiber ve köri ekledim. Köri de tavuklara çok yakışıyor. Bu baharatı artık mutfaklarımızda bulundurmamız gerekiyor. Gerçekten çok lezzetli bir baharat. Baharatları ekledim. 1 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum içerisine. 2 yemek kaşığı da un ekledim. Yoğuracağım. Çok cıvık olursa birazcık daha un ekleyebilirsiniz. Ama benimki tam geldi kıvamı. Şimdi elimle yoğuruyorum. Şöyle 2-3 dakika yoğuralım. Vaktiniz varsa şöyle yarım saat üzerini kapatarak buzdolabında bekletebilirsiniz. Ama yoksa hemen de yapabilirsiniz. Ben hemen yaptım. Garnitürü göstereceğim arkadaşlar. Tavukların içerisinde kullanacağımız. Bunu da kendim yaptım. Bir tane patates, bir tane havuç, 2-3 yemek kaşığı da bezelyeyi koydum ve kaynattım. Yaklaşık 10 dakika kaynattım. Aslında sebzelerin yumuşamasına göre, hani sebzeler yumuşadıysa alabilirsiniz. İçerisine de şöyle bir çay kaşığı kadar tuz eklemiştim. 50 gram kadar kaşar rendesi kullandım. Tabii ki bu malzemeler tamamen sizin zevkinize kalmış. Hani kaşarı daha fazla da kullanabilirsiniz, daha az da, ya da sevmediğiniz bir sebze varsa içerisinde çıkartabilirsiniz de. Sevdiğiniz bir şey ekleyebilirsiniz. Bu içindeki malzemeyi tamamen evinizde olan ve sizin sevdiğiniz malzemeleri kullanın. Hemen garnitürü de hazırladığımıza göre yapabiliriz. Bir buzdolabı poşetini aldım. Şöyle bir yağladım. Daha düzgün çıkması için, yapışmaması için. Bir iki defa yağladım. Her zaman da aslında yağlamadım. Çok kolaylıkla çıktı. Şöyle küçük bir kase kullanacağım şekil vermek için. Kaseyi çok büyük alırsanız bayağı büyük oluyor. Benimki küçük bir kaseydi. Tavuk parçasından şöyle portakal büyüklüğünde aldım. Poşeti üzerine kapatarak elimle açıyorum. Böyle yaparsanız çok kolay açılıyor, hiç yapışmıyor. Bakın ince bir şekilde açtım. Kasenin içerisine oturtturuyorum. Daha düzgün yapabilmek için ve daha kolay olması için. Çünkü elinizde şekil vermesi zor olabilir. Yapışır elinize. Böyle hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de kolay oluyor. Şimdi hazırladığım sebzelerden içerisine tam ortasına koyuyorum.
Dolduralım. 2 yemek kaşığı kadar koydum. Şimdi şöyle kenarlarından tutarak kapatıyorum. Yani düzleyelim aslında. Hiç açık yer kalmasın. Gördüğünüz gibi şekil vermesi de çok kolay. Poşeti kullanırsanız. Düzelttim. Bu kısım zaten altta kalacak. Ters çeviriyorum. Bu tepsiyi de yağlamıştım. Yağladım tepsiyi. Bakın çok güzel oldu. Boyutu da çok güzel. Çok büyük bir kase kullanmayın. Hemen bir tane daha göstereceğim. Poşeti her seferinde yağlamadım. Yapışmadı zaten de. Yine aynı şekilde alıyorum. Ben köfteler bitene kadar yaptım. Garnitürle birlikte tam geldi ve 8 tane çıktı. Yani her tabağa birer tane koyabiliyorsunuz. Çünkü bayağı büyük oldu. 8 kişilik olmuş oldu köfte. Ve hepsini hazırladım. Şimdi bir sos hazırlayacağız. Üzerine dökmek için 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı ben zeytinyağı ve sıvı yağını karıştırdım. Onu ekliyorum. 1 çay kaşığı da tuz ekledim. Bu malzemeyi iyice karıştıralım ve köftelerin üzerine sürelim. Fırınımı da 200 derecede açtım. Önceden ısınıyor. Sosu her tarafına böyle köftelerin gelecek şekilde döktüm. Hem yağından hem salçasından piştiği zaman inanılmaz güzel duruyor. Bakın böyle hazırladım. Şimdi fırına gitmeye hazır. 30 dakika pişireceğim fırında. İlk etapta 30 dakika pişirdikten sonra çıkartacağım. Ve üzerine kaşar rendesi ekleyeceğiz. Daha güzel kızarması için. Şimdi hemen fırına götürüyorum.
Yemek fırında pişerken biz de hemen bir pirinç pilavı yapalım. Bunu da size kısaca göstermek istiyorum. 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını tencereye aldım. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum içerisine. Sade bir pirinç pilavı yapacağım. Bu yemeğin yanına yakışır diye düşündüm. Yağı bir ısıtıyorum. Bu arada 2 su bardağı baldo pirinci de ben yarım saat önceden ıslattım ılık suyun içerisinde ve suyunu süzdürdüm. Tencereye alıyorum. Güzelce kavurmamız gerekiyor pirinci de. 2-3 dakika karıştırarak kavuralım pirinci. Evet, pirinçler kavruldu. Artık tuzunu ve suyunu ekleyeceğiz. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. 3 su bardağı da sıcak su ekliyorum. 1'e 1,5 koyuyorum ben baldo pirinçte. 3 su bardağı sıcak suyu ekleyelim. Mutlaka sıcak su olsun. Şöyle bir karıştırıyorum ve tencerenin kapağını kapatacağız. Ocağımda iyice kısacağım. Kısık ateşte pirinçlerin suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Evet, pirinçlere bir bakıyorum, sizlere göstereceğim. Suyunu çekti. Dinlenmesi için kenara alıyorum. Bu arada tavuk köfteleri de çıkardım. 30 dakika kadar pişti. Kaşar rendesi üzerine ekliyorum. Kaşarı rendeledim. Şöyle tam üstlerine böyle koyalım. Eridiği zaman zaten o böyle biraz akacak ve güzelce kızarmış olacak. Kaşarı da koyduktan sonra tekrardan kaşarlar eriyip hafif kızarıncaya kadar yaklaşık 10-15 dakika daha tuttum. Toplamda 45 dakika pişirmiş oldum. Ve yemeğimiz çok güzel oldu. Tüm güzelliğiyle karşınızda. Hemen sizlere göstereceğim. Ben o yağlarından da üzerine döktüm. Servis yaparken de kullandım. Çok güzel oldu. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Hemen servis tabağına alacağım ve sizlere bir göstereceğim. Pilavı karıştırıyorum. Bakın çok güzel tane tane bir pilav oldu.
Hemen bir servis yapacağım. Sizlere nasıl gözüktüğünü görmeniz için. Misafir sofrasına çok yakışacak bir yemek aslında. Hemen şöyle bir pilavı kaseye koydum. Ters çevireceğim. Yemekten de bir tane alıyorum. Bu salçalı yağlı kısımdan da üzerine döktüm. Ben yemeğin yanına mercimek çorbası da yapmıştım ama onun videosunu çekmedim. Onun da kanalımda tarifi var. Birçok mercimek çorbası tarifi var kanalımda. Oradan bakabilirsiniz. Mercimek çorbası, garnitürlü tavuk köfte, pirinç pilavı, bir de yanına salata yapmıştım. Bizim akşam yemeği menümüz bu şekilde oldu. İsterseniz deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Sizlere de fikir olması için. Hemen çorbadan da şöyle bir kaseye koyacağım. Çok güzel süzme mercimek çorbası yapmıştım. Tabii ki çorbayı tamamen hani siz değiştirebilirsiniz de ben yanına yakışır diye böyle yaptım. Ve yemeklerimin hepsi hazır. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifleri siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.